Acaba hiç düşündünüz mü, bir ruh bedeni terk ettikten sonra onu ne bekler? Bugün İslami bir rivayetten yola çıkarak mümin bir ruhun ölümden sonraki o inanılmaz yolculuğuna bakacağız. Bu, hayatın ötesindeki aşamaları anlatan hem umut hem de derin bir düşünce barındıran bir konu. Gelin bu gizemli yolculuğun adımlarını tek tek görelim. Yolculuğumuza başlamadan önce bu hadisin temelindeki o güçlü uyarıyı bir duyalım. Daha yolun en başında karşımıza çıkan bu söz aslında bize bir şey anlatıyor. Diyor ki, kabir çok önemli bir geçiş kapısı ve bu kapının ardındakilerin ciddiyetini en başından anlamak lazım. Bu bir korkutma değil, adeta bir hazırlık çağrısı. İlk durağımız, mümin bir ruhun dünyadan ayrılma anı. Rivayetlere göre bu an, korku dolu bir son değil, tam tersi sevgiyle ve saygıyla hazırlanmış nazik bir veda töreni gibi. Bu anın ne kadar özenle düzenlendiğine bir bakın. Düşünsenize, önce rahmet melekleri geliyor, hem de ellerinde cennetten hediyelerle, adeta bir karşılama komitesi gibi. Onlar mesafeli bir şekilde beklerken, ölüm meleği nazikçe yaklaşıp başucuna oturuyor. Her bir adım, ayrılan ruha gösterilen ilahi saygının ve değerin bir kanıtı gibi. Ve işte ölüm meleğinin o meşhur daveti. Bu sözler bir emirden çok bir müjde gibi değil mi? Çık diyor ama bu bir zorlama değil. Tam tersine Allah'ın affına, onun rızasına doğru onurlu bir yolculuğa çıkma çağrısı. Yani bu bir son değil, asıl şimdi başlıyor her şey.
Ruhun bedenden ayrılışı da bir mücadele veya acı olarak değil, tam tersine bir su damlasının akışı kadar zahmetsiz ve sakin bir şekilde anlatılıyor. Hiçbir mücadele, hiçbir zorlanma yok. Bu benzetme çok güçlü çünkü müminin o anki teslimiyetini ve bu geçişin ne kadar huzurlu olduğunu anlatıyor.
Peki ruh bedenden ayrıldı, yolculuk bitti mi? Hayır, asıl şimdi başlıyor. Şimdi ruhun göklere doğru nasıl yükseldiğine ve orada nasıl muhteşem bir şekilde karşılandığına bakacağız. Yükseliş adeta bir şeref töreni gibi. Düşünün, ruh cennetten gelen o özel kefene sarılıyor. Etrafa mis gibi kokular yayılıyor ve her bir gök katında melekler tarafından saygıyla karşılanıyor. Kapıların birbiri ardına açılması, o ruha hoş geldin demenin en güzel yolu. Ona ne kadar değer verildiğinin bir ispatı resmen. Melekler bu güzel kokulu, bu nurlu ruhu gördüklerinde hayranlık ve merakla bu soruyu soruyorlar. Bu soruyla birlikte aslında o ruhun kimliğinin açıklanacağı ve dünyadaki statüsünün onurlandırılacağı o an için bir beklenti oluşuyor. Ve verilen cevap o kadar güzel ki, ruhun dünyadaki hayatına tam bir saygı duruşu. O falan oğlu falan diye dünyadayken anıldığı en güzel isimlerle, en güzel sıfatlarla tanıtılıyor. Bu da bize şunu gösteriyor, dünyadaki o iyi kimliğiniz ahirette de sizinle birlikte geliyor. Ve tam bu noktada yolculuğun kaderini belirleyecek çok önemli bir kavramla karşılaşıyoruz. İlliyin.
Burası öyle sıradan bir yer değil. İyilerin amellerinin ve kaderlerinin kaydedildiği en yüce makamdaki bir tür kayıt defteri. Birazdan gelecek ilahi emirle bu yerin önemi daha da netleşecek. Ve işte o ilahi ferman geliyor. Ruhun kaderi en şerefli yere iliği yine kaydediliyor. Ama durun, yolculuk bitmedi. Allah ruhun tekrar bedenine dönmesini emrediyor. Neden? Çünkü yaratılışın başladığı yere, yani toprağa geri dönme ve oradan yeniden dirilme sözü var.
Ve şimdi yolculuğun belki de en can alıcı, en belirleyici kısmına geldik. Ruhun bedene döndürülüp melekler tarafından sorguya çekildiği o an. Bu, bir müminin karşılaşacağı son büyük imtihan.
Sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Ruh, toprağın altındaki bedenine geri dönüyor. Ve o anda onu defnedip giden sevdiklerinin uzaklaşan ayak seslerini duyuyor. Bu çok güçlü bir an değil mi? O yalnızlığı ve yepyeni bir gerçekliğin başladığını hissettiren dokunaklı bir an. İşte tam o sırada sorgu melekleri Münker ve Nekir beliriyor. Rivayetler onların heybetli, ciddiyet uyandıran bir görünüme sahip olduğunu anlatıyor. Gelip kişiyi oturtuyorlar ve hayatının en önemli sınavı başlıyor. Ve işte o meşhur üç soru. Aslında bu üç soru bir insanın bütün hayatını, bütün inancını özetliyor. Mümin içinse bu cevaplar çok net, hiç tereddüt yok. Çünkü bunlar sadece ezberlenmiş kelimeler değil, bütün bir ömür boyunca yaşadığı, kalbine işlediği hakikatler.
Peki, o zorlu anda bu kadar net cevap verebilme gücü nereden geliyor? İşte kaynak metin bunun ilahi bir yardım olduğunu söylüyor. Allah, inananları hem dünyada hem de ahiretin bu en kritik anında sağlam bir duruşla destekliyor, yalnız bırakmıyor. İmanın en büyük meyvesi de bu olsa gerek.
Evet, imtihan başarıyla geçildi. Şimdi atmosfer tamamen değişiyor. Artık bir sınav yok, ödül var. Kabir, mümin için bir azap yeri olmaktan çıkıp adeta cennetin bir ön gösterimi haline geliyor. Sınavı geçen mümin için kabir, kelimenin tam anlamıyla bir cennet bahçesine dönüşüyor. Düşünün, cennetten yataklar seriliyor, cennet elbiseleri giydiriliyor, mis gibi kokular doluyor. Hatta cennete açılan bir kapıdan o güzellikleri şimdiden görmeye ve hissetmeye başlıyor. O karanlık, daracık yer bir anda ferah ve aydınlık bir saraya dönüşüyor.
Kabirin genişlemesi de öyle soyut bir kavram değil. Rivayetlerde çok net bir ölçü veriliyor. 70 zira. Bu eski bir ölçü birimi, yaklaşık 35 metreye denk geliyor. Bu rakam, o daracık mezarın nasıl devasa bir ferahlığa kavuştuğunu zihnimizde canlandırmamıza gerçekten yardımcı oluyor.
Tüm bu nimetlerin ortasındayken yanına gizemli, son derece güzel bir yoldaş geliyor. Yüzü güzel, elbiseleri güzel, kokusu güzel.
Ve bu varlık mümine iyi haberler getirdiğini, onu daha da mutlu edecek müjdeler vereceğini söylüyor.
Ve o güzel yoldaş kimliğini açıklıyor. İşte bu. Belki de bütün bu yolculuğun en dokunaklı, en vurucu anı. Ben senin salih amelinim diyor. Yani insanın dünyada yaptığı iyilikler, ahirette ona eşlik edecek en güzel dosta, en sadık yoldaşa dönüşüyor. Bu eylemlerimizin asla kaybolmadığının en somut kanıtı.
Ve son bir görüntüyle müminin sevinci ve şükrü artık zirveye çıkıyor. Önce eğer imanını kaybetseydi, yolunu şaşırsaydı onu cehennemde bekleyen o korkunç son gösteriliyor. Hemen ardından da kendisi için hazırlanan cennetteki o muhteşem makamı. Bu karşılaştırma kurtuluşun ne kadar paha biçilmez, ne kadar büyük bir nimet olduğunu kalbine adeta mühürlüyor.
Cennetteki o harika yerini gören mümin öyle bir heyecanlanıyor ki bir an önce sevdiklerine, gerçek mülküne kavuşmak için Rabbim kıyameti çabuklaştır diye dua ediyor. Ama ona o büyük güne kadar dinlenmesi, huzur içinde beklemesi söyleniyor. Bu da sabrın ve umudun son durağı.
İşte bu, inanılmaz yolculuğun sonunda kendimize sormamız gereken o büyük soruyla baş başa kalıyoruz. Ölümden sonraki hayatın bu kadar detaylı, bu kadar canlı bir haritasına sahip olmak, bugün şu an verdiğimiz kararları, önceliklerimizi ve en önemlisi umudumuzu nasıl etkiler? İşte bu, her birimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.